Bu benden canımdan sevdiğim Ufuk kardeşime armağan olsun. Bak işte demin adayım.
Gözü yolda beni bekler. Her gün ağlar acı çeker. Mahpushaneden mektup bekler. Çilesi bitmez garip anamın. Aç gardiyan kapıları, ben gideyim anama. Sarılayım boynuna, okşayayım tenini. Kara toprak sarmadan, kara toprak almadan son kez göreyim seni.
Olur mu?
Benden başka seven yok, bir yudum su veren yok. Benden başka seven yok, bir yudum su veren yok. Ölse garip adam bir köşede, Allah için duyan yok. Ölse garip adam bir köşede, Allah için duyan yok. Aç gardiyan masalları, ben gideyim anama. Sarılayım boynuna, okşayayım tenini. Kara toprak sarmadan, kara toprak almadan son kez göreyim seni.
Ağzına sağlık.